Ben lise bir öğrencisiyim. Parasız okula gidiyorum. Harçlığım yok. Evde durumum da yok zaten. Bu kadar gençler de var. Çevremde o kadar gençler var. Hepsi de parasız pulsuz.
Evet.
Bu ülkeye devrim lazım. Gençlik yani. Devrim lazım.
Gençlik devrimi diyorsun yani.
Evet, gençlik devrimi lazım. Bu gençler o, o kadar gidiyor yurt dışına. Burada kalsınlar ki ülkelerini savunsunlar. Yurt dışında ne var? Yurt dışı mı savunacaksın bana? O zaman benim ülkemde yaşama. Gel kendi ülkeni, kendi ülkende bir devrim yap. Hem sen çalış hem ben çalışayım. Her şeyimizi kazanalım bu güçle.
Evet. Lise bire mi gidiyorsun kardeşim sen? E parasız mı gidiyorum diyorsun okula?
Evet, parasız gidiyorum. Harçlık da bulamıyorum. Evde bir şeyler alıp gidiyorum oraya. Evde kuruş param yok. Bu hükümetin artık kalkması lazım. Genel bir devrim olması lazım. Devrim olmazsa bu halk hala uyanmıyorlar. Bu halk koyundur. Yani bir bir şey bir şey adam var ya demiş yüzde, halkın yüzde yüzde altmışa aptal.
Aziz Nesin'den bak.
Evet. Yüzde yüzde aptal. Ne yaptı? Bu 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 halk var ya hiçbir şey yapamıyor ya. Kafaları taş olduğu için sadece A K P A K P ne televizyonda ne çıkıyorsa onu dinliyorlar. Bir halkın röportajlarını televizyonda yayınlasanıza bir şey olmaz ki yani. Öyle değil mi?
Aynen.
Medya diye bir şey mi kaldı oğlum? Medya mı kaldı?
Efendim?
A Haber.
Hepsi yalaka.
Ha, medya mı kaldı sence?
Hepsi A K P yalakası. Yok.
O yüzden senin dediklerine ben katılıyorum. Bu genç yaşta devrim diyor ve ülkemizi terk etmeyeceğiz diyor. Bakın bu çok önemli. Şimdi insanlar A K P'den yıldığı için ya ülkeyi terk edelim, başka bir yerde yaşayalım. Özellikle beyinsel göçler gidiyor. Ama bak bu kardeşim lisede okuyor, ülkeyi terk etmeyelim diyor. Bak bu çok önemli.
Ülkemizi kurtaralım.
Neden?
Aynen.
Ülkeyi niye terk ediyoruz ki?
Neden? Savaşalım diyor. Mücadele edelim diyor.
Mücadele edelim.
Anlatalım diyor. Anlamayanlar anlatalım diyor. Aferin sana oğlum.
Evet.
Gerçekten fikirlerin çok güzel.
Sosyalist devrim lazım bu ülkeye.
Bravo. Aynı fikirde.
Eğer sosyalist devrim olmazsa bu kapitalistler, bu kapitalistler
Ama ama işte bu halk, bu halk sosyalizmden korkuyor. Aslında hepsi perişan.
sosyalizmde bir şey yok ki.
Aynen.
Sosyalizmde bir şey yok. Sosyalizm halkı kurtarmaya çalışıyorken.
Sen şu yaşta bunları düşünüyorsan vallahi bravo sana ya. Gerçekten öyle. Ben başka bir şey demiyorum.
Abi peki lise bir öğrencisinin bunları düşünmesi şey midir yani, ilginç değil mi?
Aslında e, ben kendimden örnek göstereyim.
Doğru mu yani, bunları düşünmesi mi gerekir lise bir öğrencisinin?
Ben doksan ikilerde liseyi okudum. Bizde siyaset falan yoktu. Bizde işte e, geleceğimizi planlıyorduk. Şimdi bu çocukların siyaset düşünmesi bile korkunç ya.
Evet, korkunç bence de korkunç.
Çünkü neden biliyor musunuz? Bu çocuklarda umut kalmadı. Aslında ciddi erozyon, umut eksikliği.
Şunu söyleyebilir miyim?
Umutlarını kaybettiler bu çocuklar.
Bizler gençlerin umutlarını kazanmak için mücadele ediyoruz.
Aynen abi ya.
Aferin sana.
Ondan biz devrimi seçiyoruz. Sos-
Tamam bravo, bak aynı fikirdeyim ama sizin bunları düşünmemeniz gerekiyor. Sizin yerinize biz büyükler.
Evet işte bu.
Ben senin baban yaşındayım değil mi?
Evet.
Benim de iki evladım var.
Saygı duyuyorum.
İki evladım var. Ben onların geleceği için çalışıyorum.
Allah bağışlasın.
Her gün umut pompalıyorum. Ama öyle bir siyasete girmiş ki toplum.
Aynen.
Şurada yürüyen herkes siyaset başka bir şey düşünmüyor. Biz eskiden bunları düşünmezdik hocam. Düşünmezdik. Siyaset bizim için en son plandaydı.
Ya, evet. Mutlu olurduk biz ya.
Şimdi
Evet, şimdi arkadaş diyor ki televizyonlar da gösterse bu röportajları ama şimdi sosyal medya yasası gelecek biliyorsun. Belki bizim bunları yapmamız da yasaklanacak.
evet işte.
O zaman ne olacak?
Ambargo koyuyorlar işte.
O zaman devrim diyor işte.
Halkın dinlememesi için her şey yapıyorlar bu bu
Aynen.
Burada bir röportajda gecenin bir yarısı polis baskın yapıyor yani.
hükümet. Bu hüküm
Düşünce özgürlüğü var diyorlar ya, aslında yok.
Şimdi siyasetime
Evet.
Bu yok.
düşünmüyor.
Peki kardeşim.
İnsan kim gelse gelsin kazansın da bir ekmek olsun demek düşünüyor.
Tamam. Mevcut siyasiler içerisinde var mı kafana yatan peki?
hiçbirisi yok.
Yok.
Ne A K P ne C H P
Abi zaten bu
Ama bunlardan
ne H D P, hiçbirisi yok.
baştaki baştaki kişi giderse
kurtulmak için, bunlardan kurtulmak için en güçlüye vereceğiz.
Evet.
aynen.
Çünkü yapacak bir şeyimiz kalmadı.
Evet.
Bakın bu son şansınız.
Bak.
Buradaki herkese söylüyorum ha.
Bak.
A K P'ye oy verenlere de söylüyorum bu arada.
Biraz geriye gelelim. Zabıta geçsin.
Dur devam edeceğim ben.
Evet, pardon.
Biz aslında A K P'ye oy verenleri de savunuyoruz ha şu anda, söyleyeyim sana.
Evet.
Farkında değiller.
İşte halk koyundur, anlamıyorlar.
Farkında, ya koyun demeyelim de o zaman bu sefer ne yapıyorlar? Direkt öbür cenaha yönleniyorlar.
Evet.
Onları sertleştirmeyeceksin, onları kazanacaksın, onları anlatacaksın.
Evet.
Biz bu seçimde onlar için de savaşacağız.
Evet.
Emin olun, onların çocukları için de torunları için de.
Evet, normalde ben hiçbir siyasi partiyi desteklemiyorum ama mecbur mecbur seç.
Yani on, onları çok şeye atmayalım, oldu mu? Onları kazanmaya çalışalım.
Evet, mecbur. Bak mesela bu bu arkadaşımızı kazanmaya kazanmaya çalışmalıyız.
Başka şansımız kalmadı, bu son arkadaşlar.
Mesela şu arkadaşımızı kazanmaya çalışma.
Aynen abi.
Her bir genci kazanmaya çalışmalıyız ki bu
Aynen öyle. Onu inatlaştırmayacaksın. Onu anlatacaksın. Tamam mı? Bu son şansımız ya.
Evet.
Başka yok abi.
Evet.
Biz deli miyiz ya?
Yok aynen.
Biz aptal mıyız yani?
Abi zaten baştaki kişi giderse zaten iki bin yani bu şeyin ülkenin toparlaması için bir yirmi yıl lazım yani.
He? Gücün yanında, gücün yanında herkes konuşur.
Baştaki kişi gitse bile yani zar zor toparlayacağız abi. Ama biz gençler aynen gençler gitmezse bu ülkeyi savunursa toparlayacağız aynen.
Toparlarız, toparlarız. Toparlarız. Mustafa Kemal Atatürk on dört senede neler yaptı biliyor musunuz? Neler neler yani. Biliyorsunuz ilk Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale'de başladı. Çanakkale'de başladı. Evet, Almanya kaybettiği için biz kaybettik ama Atatürk yine vazgeçmedi. Ne oldu? Anadolu'ya gitti. Amasya'ya gitti, Sivas'a gitti, Erzurum'a gitti. Halka bunu anlattı. Çocuklar anlatacaksınız.
Bütün gençler ülkeden kaçmaya çalışıyor abi ya.
Ama iyi niyetli anlatacaksınız, tamam mı?
Evet.
Öyle sert yaparak değil. Onları kaçırmayın.
Evet.
Ya bu son şansımız ya. Bunu değerlendirelim. Ben başka bir şey demiyorum.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Var mı eklemek istediğin kardeşim?
Gençlerimize şunu söylemeyi istiyorum. Dik dursunlar. Ülkeden gitmesin. Yani bir, yani bir liseyi bitirdiler, üniversiteyi bitirdiler diyelim. Kaçmasınlar bu ülkeden. Kendi ülkelerini savunsunlar.
Herkes başka ülkeye gitmeye çalışıyor abi ya.
Mesela bu fikirlerini geliştirip fikirlerini geliştirip gençlere aktarmalılar ki o, o yurt dışı umudunu kessinler.
Tamam, senin fikrine saygı duyuyorum ama burada acından ölmek bak. Bir iki faktör var ama. Şimdi diyorsun ya ülkeyi terk etmesin. Zaten kimse kolay kolay istemez ülkesini. Ama ne yapsın gençler?
Geçinemiyor abi.
Şimdi e, en basit örneği diyorum ya.
Kimse geçinemiyor ki.
Bir alışverişini yapamıyorsun. E,
Aynen abi ya, bir alışverişe
Evet.
ne yapacak peki bu adam?
gidiyoruz. Bin liradan aşağı çıkamıyoruz, inemiyoruz abi ya.
İşte orada mecbur kaçacak ama oraya kaçtığı zaman da da ülkesini düşünmeli yani.
İşte o zaten burada kimse hiçbir ülkesini satmaz. O ayrı bir konu. Ama diyoruz ya hani atalarımız doğduğun yer değil de doyduğun yer. Aslında tam bugün de.
Yapacak bir şey yok.
Burada tam senin konu geldi aslında.
He.
Arkadaş yarın gidiyormuş Almanya'ya.
Çarşamba günü ben evet gidiyorum. Ya yapamıyorum ya, ben yıllardır hani amcalar diyor ya ben eleman bulamıyorum. Ele... Ya ben dört senedir çalışmıyorum. Ne yapacağım? Aç mı kalacağım? Ben genç bir adamım. Şuraya bir çıksam otobüs olmuş yedi lira. Neyine vereceğim? Bir kafeye gitsem yüz yüz elliden aşağı çıkamıyoruz.
Aynen abi ya.
Nasıl geçineceğiz?
Zaten her bir bireyin günlük
Ya ev kirası olmuş iki milyar abi ya.
Ben onları katmıyorum.
masrafı yüz elli liraya.
Sadece bizim sosyal aktivite hakkımızı diyoruz bak.
Aynen.
Ben bir buraya gelmem benim yüz liraya mal oluyor. Sadece bir böyle yürümem ha. Ne yapacağız?
Kimse gezemiyor abi, açlıktan ölüyor herkes ya.
Amca verecek mi yüz lira?
İşte
Sen verecek mi bana? Siz verecek misiniz arkadaşlar? Amca yüz lira verecek mi?
Aynen.
Verecek mi hani? Nerede? Nasıl açıklayabilirim daha?
Her bir bireyin günlük masrafı yüz elli lirayken asgari ücret
ben şunu söyleyeyim.
Ye, yiyemiyorsun, yiyemiyorsun.
Doğru mu? yüz milyon.
Ha, onu diyorum.
Bir simit beş milyon.
Amca var mı sende yüz lira de.
Ha, işte bak, misal bak ben kendimden pay biçiyorum. Sen de aynısını bana söyleyeceksin çünkü.
Doğru doğru. Soruyu doğru sor. Amca bana yüz lira vereceksin deme.
Heh.
yüz liran var mı diye sor.
Yok ama sen de ona diyeceksin ki kardeşim sen bana ver. Var mı diyeceksin. He.
Bu ülkeye giden, gidenlerse gitsinler yani. Ben onlara bir şey diyemem. Sözü. Ama ben burada olduğum sürece burada kendi fikirlerimi de gençlere aktarırım. Tabii ben burada şey de yaparım. Devrimi de desteklerim yani. Zaten şu anki mecbur olmalı devrim. Yani bir türlü mü? Yani biz normalde ben devrimciyim, bir tane siyasi partiyi kabul etmiyorum. Hiçbir partiyi kabul etmiyorum. Normalde hepsi de kötü. Hepsi de kötü siyaset, siyaset yapıyor ama mecbur güçlüye vereceğiz. Yani güçlü olan muhalefet partisine vereceğiz. Yoksa ben
Abi telefon alamıyoruz ya, telefon.
Ona katma.
iki, iki yıl önce dört yüz liraya telefon aldım.
Zaten telefon telefon diye diye zaten vergileri
Tamam.
yoksa
kapattılar.
Bir telefon olmuş beş milyar ama.
ben C H P'yi de desteklemiyorum, A K P'yi de. Hiçbir siyasi parti ise sağ olsun ise sol olsun. Ona zaten muhalefet de iktidar da aynı seviyede.
Aynen.
Ben son olarak şunu da söyleyeyim. Gençlerimizi kazanmamız lazım.
Aynen. Ülkeyi terk etmeyin.
Gençlerimize güzel güzel şeylerle onları ikna edebilelim ki.
Herkes ülke
Burada da Diyarbakır.
Nerelisin kardeşim sen? Diyarbakırlı genç.
Evet.
Eyvallah Diyarbakırlı.
Ama gençlerimize iyi niyetle kazanmamız lazım.
Çarşamba günü
Şu sloganı vermek istiyorum ya. Hani hani diyorlar ya iktidar Sovyetlere. Şey o Sovyetler Birliği'ndeki zamanda. Bize diyoruz ki iktidar genç devrimcilere, iktidar genç insanlara ver, verilmesini istiyoruz.
Eyvallah. Teşekkür ederiz kardeşim. Sağ olasın. Eyvallah, kapatalım. Ne olsun abla, ne çıksın?
Vallahi yasa çıksın. Af vermiyorsa indirim yasası çıksın. Benim kardeşlerim cezaevinde suçsuz ya. Anneleri cezaevinde suçsuz. Üç tane çocuğa bakıyor benim annem. A- Adalet istiyorum Allah rızası için. Tayyip duy sesimizi. Af ver ya. Af vermesen yasa ver. Yeter ki çocuklarımız çıksın. Allah rızası için bir sefer affetsin ya. Bir sefer affetsin kardeşim. Bak şimdi Kızılcahamam'dan geliyorum kardeşim. Af ver. Allah rızası için af ver.
imza toplayacaksınız abla.
Sesimizi duysun ne olur kardeşim ya.
Şimdi mahkum eşleri için Enver Yılmaz şey yapıyor. Ankara biliyorsun sanatçı.
Gülme kardeşim, doğru söylüyorum. Yasa çünkü çeken bilir. Susuz yere kardeşlerim yatıyor.
Şimdi Enver Yılmaz'ı biliyorsunuz değil mi abla?
Biliyorum.
Tamam, o mahkum eşleri için, mahkum yasası için imzalar toplanıyor. Siz onunla
Nerede toplanıyorsa biz de atalım kardeşim, ne olur ya.
e, araştırın abla. Enver Yılmaz yazın zaten menajerleri falan hepsini bulursunuz yani. Sonuçta Ankaralı. Mahkum eşlerin, mahkum ailelerine ilgili şeyler, projeler yapıyor zaten.
Teşekkür ederim.
Heh.
Allah razı olsun.
Siz onu bir aklınızda bulunun abla.
Söyleyecek şeyim bu ya kardeşim. Allah rızası için affetsin.
Teşekkür ederiz ablacığım. Tamam. Yayınlar. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Allah razı